Sevmeye dair
İtiraf.
kaçma kovalama.
Ama senin gibisini çok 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 affedemem.
Senin gibisini çok çok gördüm, affedemem ayıp.
Hayır.
Sesin gelmiyor ki, yok yok yok, bye bye.
Gelmiyor, yok yok yok, bye bye.
Arayüzü sikeyim. Arayüzde ne yapacağız ki? Benim olayım ligin içindeyken daha gerçekçi maçlar, daha gerçek, daha iyi grafik. La amına koyayım 30 golde bir aynı gol oluyordu FM24'te. O yüzden benim derdim başka. Benim meselem başka. Sunucuda sağırlaştırıldınız. Bu nasıl olabilir amına koyayım? Burası benim sunucum değil mi ya? Ananın amı kendi sunucu. Bu kanalda özel izinler bulunuyor. Dinleyebilmen için sağırlığın. Nasıl yani ya?
Alo.
Oğlum beni kim susturdu?
Ben susturdum abi.
Sen kimsin yarram?
Kürşat çok tehlikeli.
Çevre yolu diyor.
Tamam sağa yukarı devam et.
Ya sen bizi nereye götürüyorsun?
Ya Üsküdar'a götürüyorum işte.
Lan mal buradan mı gidilir Üsküdar'a?
Lan dümdüz çık yukarı.
Lan mal buradan Üsküdar'a mı gidilir?
Evet ama Üsküdar nerede?
Lan hay Allah'ın manyağı bizi nereden götürüyor ya?
Kadıköy solda. Bir bak bana, Kadıköy solda. Dümdüz aşağı Üsküdar. Bana mı öğretiyorsun yaşadığım yeri?
Lan ben burada, benim hayatım burada geçti benim.
Bok geçmiş burada.
Lan Safra. Avrasya'ya sakın deneme, kaçma, kovalama.
Size bir şey diyeceğim. Şimdi açıklık getireyim bu konuya. Arkadaş Kadıköy'den Üsküdar'a gitmeye çalışıyor. Ben Üsküdar'dayım. Hani atıyorum sağa inmek varken sola gidip hani şöyle kanka Üsküdar'a gitmeye çalışıyor. Diyorum ki ebe salak. Zaten benim konumum burada. Anladın mı? Bunun aşağısı Üsküdar zaten. Dümdüz inince. Hani yaşadığım, doğup büyüdüğüm yer. Hani hala da yaşamaya devam ettiğim, tamam mı? Üsküdar'da yaşıyorum ben. Gelmiş bana diyor ki Kadıköy'e gidip hani Avrasya'ya girip oradan neymiş efendim Üsküdar'a çıkacakmış Avrasya'dan.
Bu nasıl bir araba yıkama yani, ıslak nasıl kalabiliyor araba?
Dün akşam yıkandı, sabaha kadar böyle kaldı, yine kurumamış.
Hayır ama şey olması gerekmiyor mu? Ya kurulamaları gerekmiyorlar mı bunu makineyle?
Yaptılar zaten.
Ya ananızın amını şipleyin, tamam mı? Ananızın amıyla babanızın sikini şipleyin. Beni konuşturmayın şimdi ya.
Dolu dolu yarrak diyememişim. Sik demişim. Keşke dolu dolu bir deseydim.
Bugün Fenerbahçe taraftarı Kerem'e res çeksin, ıslıklasın. Kerem'in sözleşmesi bitsin, Fener'de kalmasın ve hiçbir teklif gelmesin.
Sinirlendim ama.
Galatasaray'dan teklif gelsin, gelecek. Oha, iyisin lan Barış. Allah belanı vermesin Barış. Kadir İstevil. Atabi Delali Fener ne Deniz diye yeni tweet atıyor. O matalı 5 dakika oldu amına koyayım. Kaçaktan mı izliyor acaba Ataberk abi? <laughs> O kadar geç o gole tepki verdi.
Güzel oynadı, çok güzel oynadı.
İşte böyle Jet. Seninle gurur
Bak bana bunu demedim mesela buralarda. Ben kendimi nereye koyacağım? Ben kendimi nereye koyacağım?
duyuyorum.
Ya bu nasıl olabiliyor? Bak bu nasıl olabiliyor Riot? Böyle bir şey mümkün mü ya?
Şikayet ettim Kike.
Değil koçum.
Git anana et. Anana et. Neden Ata abinin yayınında da böyle? Ata abinin yayınında beni bu kadar sinirlendirmiyorlar. Bak bak yani. Belami uyuz etti beni sabah beri böyle. O kadar salakça konuşuyor. O kadar salakça konuşuyor ki 10 yaşında sanki. Oğlum 3 saatlik uykuyla duruyorum. Valla bak seni sikerim ha şu an. Hani ananı falan geç direkt seni ya.
Ata abime göre ayarlı video sağ alt. Yani nereye almalıyım? Rei, beni bir yere koy artık. Hani de ki abla şurada dur, orada durayım. Bir şey söyle artık. Sağ alt mı?
Yani. Siktir git Belami, siktir git Belami.
Bellamy, siktir git Bellamy.
Tekrarlar mısınız?
Ambiyans ışığını pembe yapar mısın?
Üzgünüm, bu konuda size şu an yardımcı olamam.
E bozuk bu. Oo abi hiçbir isteğimi yapmıyor erkek diye mi acaba?
Sinirlendim.
Benim Mercedes bozuk. Sert davran, emir ver. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığını pembe yap.
Rengi değiştiriyorum.
Oh! Bayağı emir vermem gerekiyor. Yaptım.
Sert seviyor.
Gerçekten emir verecekmişiz.
Bir şey söyleyeyim mi chat, siz Kur'an çarpsın büyük level C5'çisiniz.
Benim keyfim hep çok süperdir. Beni sevmeyen hep kaybeder. Utanma kimseye yazmaya.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Kızlar beni çok seviyor. Kızlar beni hep gözetler. Tek rakibim askın
Bir dakikaya alır gelirim. Ama abi vallahi koltuğun üstüne unuttum amına koyayım.
Beyler siz Barbaros'un salaklığını hafife alıyorsunuz deyince bana yapma diyorsun.
Gerçekten böyle ya. Önüne koyduğu şeyi unutacak bir kapasite var Barbaros'ta ve yapıyor da.
Git al brocum.
Koş.
Tamam da abi salaklık değil amına koyayım.
Ney bu?
Abi unutkanlık. İnsanlık karşılıklı şey yaptık ama.
Yok, unutkanlık değil bu, salaklık.
Oğlum bu çocuk arkaya gidiyor.
Yakın yakın.
Ulan önümüzden geldi, niye arkaya gidiyor?
Aa işte evin ifşa olmasın diye orada duruyor.
Hoş geldin.
Lan burada Barbaros'un evi ifşa olsa ne olacak, olmasa ne olacak amına koyayım.
Lan manyak mısın, buraya Barbaros'un evinde 1 kilo altın var desek zahmet edip kimse gelmez buraya.
Kamera titriyor.
Soldan şöyle bir şey yapmamız lazım. Yarra edit yapamadık bence.
Yok yok yok, yapmaya gerek yok.
Sağdan sağdan sağdan.
Hayır hayır hayır, gerek yok.
Sağ orospu evladı sağ.
Hayır hayır hayır, gerek yok, gerek yok.
Lan 10 dakika fazla diyor, ananı götünden sikeyim.
Değil.
Sağdan diyorum bir saattir sana. Orospunun çocuğu.
Düz düz.
Yarrak düz. Ya trafiğe giriyoruz ya.
Kaç dakika arttı?
31 dakika oldu.
Kaç dakikaydı?
19'du.
Tantuni ya. Tantuni. Ya chat ananızı şimdi belleyeceğim. Uyanın amık uyan. Uyan. Bir canlanın, bir kendinize gelin ya. Bir heh şöyle.
Benim böyle sesim kesik bir şekilde mi geliyor size bağırdığımda? Ben bunu saymam. Ben Nvidia'ya kaldırırım o zaman.
Bak 11 kişi böyle yazdırtırım. Sinirimi bozmayın ya benim.
Sesli mesaj atmış. Açayım mı?
Komşular gelecek.
Siktir et. Gelirlerse eğlenirim ben. Bana aktivite olur.
<laughs> Selam, hoş geldiniz. Aç aç. Ses kaydını açıyorum Esma.
Siz benim evden atılmamı istiyorsunuz diye yorumladım ben. Hani bu eğlence değil.
Bu blurb bende var mı? Akif.
Artık
Bu nedir ya sabaha kadar.
<laughs> Saate bak 8'de başladı falan diyerekten.
Verdin. Nerede bu bilgisayar?
Sus ulan sus. Gününde dil bir dakika söyleyecek bize sus.
Bilgisayar nerede?
Ay siniz sikim. Yadına çaldık. Senin baş...
Blurb. Yani ne dedim? Blurb değil mi? Blurb mi? Yani blurb. Varmış. At o zaman. Benim karıyı da ahlatın.
Şimdi her yerini sikim umur ben.
Oğlum ne oldu bu bilgisayara?
Ay keşke Galatasaray kaybetseydi abi ya.
Hiç gündeme gelmezdi o zaman.
Ben hiç mutlu olma benden sonra. Yakıştı. Abi şu ana kadar bana giyip de yakışmadığım bir şey söyler misiniz?
Evet, şu an her şey yakıştı.
Bana her şey yakışıyor abi. Biz öyle adamız.
Yakışmıyor Umur Afan.
Bize yakışma ama ben tanga giysem yakışır söylüyorum abi.
O zaman tanga
Tanga geliyor o zaman.
Ben buna çok güldüm. Yayında kimse fark etmedi chatte bunu. Allah'tan almışsın ya. Salağa bak şimdi. Yaptığı harekete bak.
Tanga geliyor o zaman.
Senin kafanı sikeyim.
Kanka çok kötüydü. Aşırı kötüydü.
Gayet de poşet bu arada. Göreceğiniz en default poşet. Poşet!
O yüzden yazdım.
Dümdüz poşet.
yani Kardeşim ben güzel çizeceğim diye bir şey dedim mi?
Otoparkta arabalar falan var. Aa! Çocuklar torpil atmayı geleceğin teröristi.
Edit tayfa çok kabiliyetli, yetenekli de. Lan o üstündeki ne lan? Amına kodumun yuvarlağı seni.
Ya kıyafet yok.
Ya sen Bülent Ersoy musun? Amına soktum.
Harbiden bu ne olsan?
Ver Barbaros, hiç uğraşma boş boşuna.
O açar mı?
Açar.
<laughs>
Oldum vallahi ya.
Ne vurdu onu?
Ne vurdu beni?
Kafa.
Şey vurdu. Metal.
Ampul geldi.
Piller burada lazımsa.
Ampul mü geldi? Hı, ampulse bir şey olmaz ya.
Ampulden korkuyor musun?
Evet.
<laughs> Burada Foxepin'imiz yok. Buraya Foxepin koyalım. Foxepin artık sponsorumuz. Bilginiz olsun. Şöyle buraya bir Foxepin koyalım. Foxepin'in sponsor olduğu belli oluyor mu? İdeal değil mi böyle? Sponsor olduğu çok belli oluyor mu?
Herkes sürekli bir şeyler soruyor.
Oluyor.
Bir kişi Aysu nasılsın demiyor.
Değil mi?
Bir kişi Aysu nasılsın diye sordu.
Bir kişi halimi hatırımı sormadı. Favori kategorin ne? Porno.
<laughs> Oğlum pornoyu sordu zaten. <laughs> Yani ne bunda başka ne tepki verebilirim? Neyim? <laughs> Yani onun üstüne bir şey konuşuyor. Ama güzel. O Keloğlan'ın yapması bayıldım. Ben makyaj yaparım yapmam. Bu beni ilgilendirir. Ben yakıştırırım yakıştırmam ama teşekkür ederim. Ama ben moduma göre takılıyorum.
İdeal değil mi böyle? Sponsor olduğu çok belli oluyor mu?
Herkes sürekli bir şeyler soruyor. Bir kişi Aysu nasılsın demiyor.
Değil mi?
Bir kişi Aysu nasılsın diye sordu.
Bir kişi halimi hatırımı sormadı. Favori kategorin ne? Porno.
Uzay mekiği. Pelin
Porno. İyiyim. Senin bülüşünde vardır büyük ihtimalle tabii. Var. Yani saklamaya çalışıyorum ama bazen ayağa kalkınca şey oldu. Aysu çok porno izleyen biri bence. İzliyorum kanka. İyiyim Besim Yasin sen?
nerede? Yapma oğlum, bu ne? Ya ne yapıyorsunuz? Rezil oldum ya. Adama rezil oldum.
Diyen tarafız. Caner vur bir tane daha vur. Direğe çarpar o. Vur vur. Vur bir tane daha vur. Vur vur kaleye vur. Ananı götünden sikerim.
Umur Ataberk abinin
Köşede şahlayan kadının bitini düşürün. 10 dakikada bir ahlıyoruz. O kadar evet biraz yükseltmesi lazım bence artık.
bak. Bakalım canlar. Ataberk'in son tweet. Ayağınıza sağlık. Çok iyi. Hiç korkulan olmadı. Aslan gibi mücadele ettiler çocuklar. Altay ve Orkun maçın adamları. Orkun böyle adamı götünden siker işte Ataberk Efendi'ye. Orkun böyle adamı götünden siker Ataberk Efendi. Neyse. Yapacak bir şey yok abi.
<laughs> Yayın dilini Kürtçe yaptı. <laughs>
Ben bak tam tersiz ya. Ben döndüğünü bilmiyorum. Dini kuvveti beni aşağı doğru çekiyor, tamam mı? Bir şeyler oluyor. Bir de bende boşluk var ya.
Evet.
Benim omuzum iyice gidiyorum.
Sanki düşecek gibi hissediyorsun değil mi? Buralardan böyle çıkacak gibi oluyor.
Kızım sen manyak mısın? Barbaros'un aleti tutuyorum. Ayda kurduğum cümleyi sikeyim.
Ben Feyza'nın şok oluştayım. Bana dönüp şok olmasındayım Feyza'nın. Bunu unutamıyor kız. Yemin ederim bak şöyle. Beynimde o cümleyi kuruyorum ama fark ettiğim kısım Barbaros'un aletinden sonra kuracağım cümleyi farkına vardım. Anladın mı? O alete varana kadar hiçbir şey yoktu bende. Hani toparlarım diye sonra gitti ağzımdan.
Evet. Hani çıkıyorsun sanki düşecek gibi hissediyorsun değil mi?
Benim omuzum iyicene gidiyorum ben.
Buralardan böyle çıkacak gibi oluyor.
Kızım sen manyak mısın? Barbaros'un aleti tutuyorum.
Ben
Ayda kurduğum cümleyi sikeyim.
oha.
Şu hala silecek suyun çalıştı. Ay pardon ya. <laughs> Adam öne gitti. <laughs> Silecek çalıştırmak istemiştim.
Abi yayın gibi benlik bir şey yok. Bana öyle denmedi.
Neden de abi sana?
Abi ben dedi ben. Bana dedi ki işte hani kamp yere bakılacak.
Hı. Hı.
İşte Carçut falan gelmek ister misin dedi. Dedim olur. Hatta ben
Ananı sikeyim Umur, aynı şeyi mi düşünüyoruz?
hayır hayır abi hayır.
Aha.
Yayındayım. Bak.
Beyler.
Abi ben dedim ki hani akşamki yayına yetişiriz değil mi? Yetişiriz yetişiriz.
Yemekte yediniz mi?
Hayır.
Vallahi eline sağlık Reicim. Müthiş bir ilerlemem var öyle söyleyeyim sana. Müthiş bir ilerlemem var.